Arkadaşlar merhaba. Bu araç Megane 1.3 TCE Joy paket. Diğer videomdan da biliyorsunuz İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul trafiğindeyim. Ama yalan yok. O sabahın 7'sindeki, 8'indeki ya da köprüdeki ağır trafikte kullanılmıyor bu araç. Bu trafik veya şu yandaki trafik gibi, yani standart İstanbul trafiğinde kullanılan bir araç. Şimdi bu 1.3 TC'ye tekrar göstereyim. 6.2 litre. Bu 1.3 TCE 10 numara motor aslında. Sıcak çalışmayı seviyor. Dolayısıyla bu aslında yazın, yani geçen yaz aldım ben bu arabayı, 5.8 litreydi. Üzerinde 16 inç jantlar var. Plastik kapak, dolayısıyla hafif. Ne diyordum? Sıcak çalışmayı seviyor motor. Dolayısıyla kışın yakıt tüketimi 6.3 6.4 litreye kadar çıktı. Normalde 5.8 falan yakıyordu. Dolayısıyla soğuk havalarda fazla enerji tükettiği için ısınmak için motor fazla benzin tüketiyor aynı zamanda, ama yazın 10 numara 5 yıldız. Tabii tüm yakıt tüketimi her türlü şanzımanda, her türlü motorda ayağınızla orantılı, sağ ayağınızla orantılı. Ben çok derli toplu düzgün kullanıyorum. Çünkü benzin pahalı ve kendi cebimden ödüyorum her şeyi. Yakıt diyorum. Hız ortalamamı da açayım size. Bir saniye. Şuradan çeviriyorum ben şimdi. Onu da size göstereceğim. 31.6 kilometre. Hop, gördüğünüz gibi. Şey de var. Adını siz getirin. Hız ortalaması var. Adam bana korna çalıyor. Ne yapıyorsun dayı ya? 31.6 kilometre hız ortalaması var aracın. BMW'de de bundan önce BMW aracım vardı bu arada. BMW aracım da herhalde 34 falandı yakıt hız ortalaması. Onda da 6.6 litre tüketiyordum. Bundan önce de Clio aracım vardı. O da kanalda var videosu. O da sanıyorum 5.6 litre falandı ama hız ortalaması 27 falandı yani. Şeyde bu kadar değildi. Dolayısıyla bu araç da İstanbul trafiği için okey bir araç. Birçok içten yanmalı araç zaten aynı yani. Aynı şeyleri yakıyor. Tamamen lastik seçiminiz, jant büyüklüğü, işte ortam sıcaklığı, lastik basıncı ve nasıl bastığınızla alakalı. Dolayısıyla bu videodan da bu kadar. Diğer arabada görüşürüz inşallah.